Yeni bir okuma parçasıyla tekrar birlikteyiz. Parçamızı öncelikle bir defa açıklaması olarak okuyacağız ve kendi becerimizi göreceğiz. Yani biz bu kadar öğrendiklerimizle parçayı kendimiz dinleyip anlayabiliyor muyuz veya ne kadarını anlıyoruz onu göreceğiz. Sonrasında da ben sizlere bu anladıklarınızın doğru olup olmadığınızı görmeniz için detaylı olarak açıklayarak okuyacağım. Hadi başlayalım. Driving in the car. When I drive in the car with my mom, I like to listen to music. Sometimes she plays my favorite songs. When I sit in the car, I buckle my seat belts. My seat belt holds me in my seat. It helps me to be safe. My mom and I like to look out the windows when she drives. Sometimes we drive by farms. When we drive by farms, I like to look out the window for cows. Cows are animals. Cows are white and black. They are also very big. Cows make milk. Milk is something that I like to drink. Milk is also white. Şimdi de her zaman olduğu gibi detaylı olarak dil bilgisi, kelime ve anlam açısından detaylı olarak açıklayalım. Driving in the car. Driving, drive sürmek demektir. Driving de sürme, yani isim hali oluyor arkadaşlar. Driving in the car. In bir şeyin içinde demektir. In the car arabanın içinde. Yani arabanın içinde sürme. When I drive in the car with my mom, I like to listen to music. When iki cümleyi bağlıyor arkadaşlar. Burada iki cümlemiz hangileri? Birinci cümlemiz I drive in the car with my mom. İkinci cümlemiz hangisi? I like to listen to music. Burada iki cümleyi nasıl bağladığını görelim. When I drive, sürdüğüm zaman, in the car, when I drive in the car, arabada sürdüğüm zaman, with my mom, annemle birlikte. Yani annemle birlikte arabada sürdüğüm zaman, ikinci cümlemize geçiyoruz. I like, ben hoşlanırım, ben severim. To listen, dinlemekten hoşlanırım. Bunu I like listening şeklinde de söyleyebiliriz. Daha önceki derslerimizde de söylemiştim. Yani ben dinlemekten hoşlanırım. Neyi dinlemekten? To music. Listen ifadesinin yanına to gelir arkadaşlar. Yani listen music demeyiz de listen to music deriz yani.
Müzik dinlemekten hoşlanırım. Yani cümlemizi tekrarlıyoruz. Ben araba içinde annemle birlikte sürerken müzik dinlemekten hoşlanırım. Sometimes she plays my favorite songs. Sometimes, bazen, she plays, play oynamak demektir ya arkadaşlar. Bazen bu CD'lerde veya flash disklerde müzik çalmak anlamında da kullanabiliriz. Yani she plays, o çalmaktadır anlamında kullanıyoruz. Oynamak değil de burada çalmak anlamında kullanıyoruz. O çalmaktadır. My favorite, benim favori, songs. Song şarkı demektir. Benim favori şarkılarımı bazen çalmaktadır. When I sit in the car, I buckle my seat belts. Gene burada when iki cümleyi birleştiriyor. I sit in the car birinci cümle. I buckle my seat belts ikinci cümle. When I sit, oturduğum zaman, in the car, arabada oturduğum zaman, birinci cümlemizi bitirdik bağlaçla beraber. I buckle, ben bağlarım. Burada buckle arkadaşlar bir şey bağlamak anlamında kullanılıyor. My seat belts. Seat belt emniyet kemeri demektir arkadaşlar. Emniyet kemerimi bağlarım. Yani ben oturduğum zaman emniyet kemerimi bağlarım diyor. My seat belt holds me in my seat. My seat belt, benim emniyet kemerim. Hold, tutmak demektir. Burada holds diyor. My seat belt it olduğu için it holds gibi okunur. Yani it hold demeyiz. It holds olur. Yani benim emniyet kemerim tutmaktadır. Me, beni tutmaktadır. In my seat. Benim koltuğumda. Seat koltuk demektir. Benim koltuğumda beni tutmaktadır emniyet kemerim. It helps me to be safe. It helps, o bana yardım etmektedir. Me, bana yardım etmektedir. To be, olmak için yardım etmektedir. Safe, güvenli demektir. Güvenli olmam için bana yardım etmektedir. Helps me to be safe. Güzel bir ifadedir arkadaşlar. İşte böyle yeni kalıplar öğrendikçe bunları hani özetler yapıyorsunuz ya, o özetlerinizi vurgulayarak kullanabilirsiniz. Veya kendi kendinize başka çalışmalarınız olduğu zaman aklınıza bir cümle geldi. Hadi bunu İngilizce çevirin dediğiniz zaman böyle cümlelerde görebilirsiniz, kullanabilirsiniz. Bu örnekleri de zihninizde daha kalıcı olması için kendiniz örneklerinizi farklı yerlerde çoğaltabilirsiniz arkadaşlar. Veya bu çalışmayı yaparken kendi kendinize çoğaltma yapabilirsiniz. My mom and I like to look out the windows when she drives. Gene iki cümleyi birleştirdik. Birinci cümle she drives. İkinci cümle my mom and I like to look out the windows.
My mom and I, ben, benim annem ve ben, like, hoşlanmaktadır. To look out, dışarı bakmaktan hoşlanmaktadır. The windows, pencereden dışarı bakmaktan hoşlanmaktayız. Yani ben, annem ve ben pencereden dışarı bakmaktan hoşlanırız diyor. Zevk alırız diyor yani. When she drives, o arabayı sürerken, drive araba sürmek demektir arkadaşlar. O arabayı sürerken ben ve annem pencereden dışarı bakmaktan hoşlanırız. Sometimes we drive by farms. Sometimes, bazen, we drive süreriz. Biz süreriz yani arabayı süreriz. By farms, çiftliklerin yanından. Burada by arkadaşlar kenarından geçerken, yanından geçerken anlamında kullanıyor. Drive by yani drive sürmek, by bir şeyin yakınından geçerek sürmek demektir. Burada farms çiftlikler demektir arkadaşlar. Yani bazen biz çiftliklerin yanından sürerek geçeriz demek istiyor. Drive by sürerek geçmek demektir. When we drive by farms, I like to look out the window for cows. Gene burada iki cümleyi birleştiriyor. Birinci cümlemiz we drive by farms. İkinci cümlemiz I like to look out the window for cows. When we drive by farms, biz çiftliklerin yanından sürerek geçerken, burada farm bazen tarla anlamında da kullanılıyor arkadaşlar. Böyle de düşünebiliriz. Biz çiftliklerin yanından sürerek geçerken I like to look out. Dışarı bakmaktan hoşlanırım. Nereden? The window. Pencereden dışarı bakmaktan hoşlanırım. Ne için? For cows. İnekleri görmek için. İnekler için diyor yani. Cümlemizi toparlayacak olursak, biz çiftliklerin yanında sürerek geçerken, arabayı sürerek geçerken dışarı inekleri görmek için pencereden bakmaktan hoşlanırız diyor yani. Cows are animals. Cows, inekler. Are animals, hayvanlardır. Animals hayvan demektir. Animals hayvanlar oluyor. Hayvanlardır. İnekler hayvanlardır. Cows are white and black. İnekler, cows, inekler, are white, beyaz, and black ve siyahtır. Yani o siyah beyaz inekleri görmüş de onun için öyle diyor. Normalde kahverengileri de var.
They are also very big. They are, onlar, also aynı zamanda very big, aynı zamanda çok büyüktür. Very bir şeyi pekiştirmek için söyler. Yani çok anlamında kullanılır. Very çok, big büyüktür. Yani onlar çok büyüklerdir. Cows make milk. Cows inekler, make yapmaktadır, üretmektedir. Milk süt. İnekler süt yapmaktadır. Milk is something that I like to drink. Milk is something. Milk süt bir şeydir. Herhangi bir şeydir. That I like to drink. Burada that something'i birlikte tutan bir şeydir arkadaşlar, ifadedir. I like to drink. Sevmekten hoşlanırım diyor ya. I like to drink. I like to drink. İçmekten hoşlanırım diyor ya. İçmekten hoşlanırım demektir. Drink, içmek. I like to drink. İçmekten hoşlanırım. Milk is something. Bu da süt bir şeydir. That de bu iki cümleyi birleştiriyor. Diyor ki süt benim içmekten hoşlandığım bir şeydir. Yani iki cümle diyor ya, milk is something. Milk süt herhangi bir şeydir. I like to drink. Ben hoşlanırım. That koyduğumuz zaman araya süt benim içmekten hoşlandığım bir şeydir anlamına gelir. Bununla alakalı bir 5-6 tane cümle yapmaya çalışın arkadaşlar. Göreceksiniz bu ifade oturacaktır. Milk is also white. Milk, süt, is also aynı zamanda white, beyazdır. Süt de aynı zamanda beyazdır demek istiyor. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi burada da detaylı açıklamamız yapmış olduk arkadaşlar. Önce açıklaması olarak okuduk ya, orada kendinizce bir şeyler anladınız. Şimdi burada parçanın tamamını detaylı olarak anlamış oldunuz arkadaşlar. Şimdi bu anlamış olduğunuz parçadan da ne kadar siz kendiniz okuduğunuz zaman görüp hemen o anda anlıyorsanız onu test etmek için bir kere daha açıklaması olarak okuyoruz ve çalışmamızı bitiriyoruz arkadaşlar. Hadi başlayalım. Driving in the car. When I drive in the car with my mom, I like to listen to music. Sometimes she plays my favorite songs. When I sit in the car, I buckle my seat belts. My seat belt holds me in my seat. It helps me to be safe. My mom and I like to look out the windows when she drives.
Sometimes we drive by farms. When we drive by farms, I like to look out the window for cows. Cows are animals. Cows are white and black. They are also very big. Cows make milk. Milk is something that I like to drink. Milk is also white. Evet arkadaşlar, işte böyle bir parçayı 3 tekrarla okuduğumuz zaman parçadan maksimum verimi elde etmiş oluyoruz arkadaşlar. Böyle tekrarlı çalışmanın çok faydasını görürsünüz. Biz böyle yaparak bir seviyeye atlamış olduğumuzu gösteriyoruz arkadaşlar. Yani artık biraz daha ileri seviyeye doğru çalışmalarımızı götürmeye başladığımızı göstermeye çalışıyorum, vurgulamaya çalışıyorum. Yani biz artık daha yoğun çalışarak daha zor konuları ileriki bölümlerde daha rahat anlamamızı sağlamaya çalışıyorum. Özellikle bu antrenmanı yapmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Şimdi bunu bir çalışma yaptık değil mi arkadaşlar? 3 tekrarlı bir parçayı çalıştık. Gene bu videonun hemen sonrasında ne kadar anladıysanız birisini anlatır gibi özetini anlatacaksınız arkadaşlar. İngilizce olacak ve sesli konuşarak olacak. Bunu mutlaka yapacağız. Sonra tekrar videoyu dinleyeceksiniz arkadaşlar. Bunu birkaç defa yapacaksınız. Videoyu dinleyeceksiniz. Gene konuşmayla özet yapacaksınız, anlatacaksınız. Bunu sıkılmadan aynı gün olmak zorunda değil. Farklı günlerde de yapabilirsiniz ama mutlaka yapmanızı istiyorum arkadaşlar. Tekrar tekrar yaptığınız sürece bu artık arkadaşlar bu parça kendiniz sanki böyle artık ezbere anlatabilecek duruma geleceksiniz ve bu kadar da zihninize yer etmiş olacaktır. Ve böyle çalıştıkça da daha ileriki seviyelere daha rahat geleceğiz ve kelimeler de zihnimize daha kalıcı olarak oturacaktır. Hepinize kolaylıklar diliyorum. Videomuzdan hoşlandıysanız like atmayı ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. İyi günler.